Aşklar Diyarı yakında Kanal D'de.
Zen tam tur ve yarım tur yüzükler özel fiyat. Üstelik Zen parfüm seti hediye.
Sensiz olmaz.
Saçlarında hafifliğin gücünü hisset.
Yağlanma karşıtı bakım için L'Oreal Paris Elsev'den yeni Hydra Pure. Salisilik asit ve hyaluronik asit içeren formülüyle ikili etki. Saç diplerini yağdan arındırır, saç boylarına nemini geri kazandırır.
Elsev'den yeni Hydra Pure. Çünkü biz buna değeriz.
Aşkım, trafikteyim, geliyorum.
Günün nasıl geçerse geçsin. Garanti B B V A Mobil neden Türkiye'nin en çok kullanılan bankacılık uygulaması? Çünkü içinde tüm ödemelerinizi kolayca yapma imkanı var. H G S'den vergi ödemelerine, okul harç ödemelerinden G S M yüklemelerine tüm işlemleriniz Garanti B B V A Mobil'de tek yerde. Garanti B B V A Mobil'i indirin, yenilikleri kaçırmayın.
Ginseng B yüz on beşi, C'si, B'si, D'si. Vitaminlerin hepsi. Her gün içiyorum bir tanesi. Bu yüzden her günü ben doktorum.
Kendini durdurma. Oh la la.
Yeni İtalyan lezzeti Olala Tiramisu. Kahve aromalı kek labne kremasıyla buluştu. Bu lezzete Ülker çikolatası eşlik etti. Şimdi raflarda.
Oh la la.
Bugün Rexona ile gri tişört testi yapacağız. Rexona'nın üstün korumasını hep birlikte görelim.
Rexona'nın yetmiş iki saat kesintisiz korumasıyla. Kesintisiz hareket.
Kazanan Rexona.
Kesintisiz hareket, kesintisiz özgüven.
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so lovely, and each day Felix appears, I'm certain that it's great to be a cat.
Purina'dan Felix.
Hanım Eller fırınından yepyeni frambuaz soslu kurabiye. Çay demlendiğinde, misafir geldiğinde pastaneden alınmış gibi o muhteşem lezzetiyle. Her güne lezzet katmak için Ülker Hanım Eller frambuaz soslu kurabiye şimdi yeni rulo paketinde. Her seferinde aynı lezzeti yakalayabileceğiniz çiğ sütten direkt yoğurt elde edebilen dünyanın ilk ve tek teknolojisi Fakir Pastör.
Aç bir Activia, çalışkan probiyotikler sindirimini düzenlesin. Aç bir Activia hadi, hemen başlasın şimdi. Activia ile bağırsakta iyilik hareketi. Yeni Activia probiyotikli shake. Çalışkan probiyotiklerle iyi hisset. Aç bir Activia hadi. Bundan böyle ben böyle, tüm gözler üstümüze. Kendin olmaktan korkma, ilham ol sadece kendine.
Yeni Domestos köpük gücü. Ters kullanılabilir şişesiyle temizlikte tüm kuralları alt üst edir. Daha fazla alan kaplayan yoğun köpüğüyle ulaşılması en zor yerlere ulaşır, mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürür. Maksimum hijyen sağlar. Yeni Domestos köpük gücü. Durdurulamaz.
Gözyaşım kurudu artık anne. Her şey yine toz duman.
Hep mi böyleydi?
Nasıl?
Bazı çiçekler vardır hani, hangi toprağa koysan açar. Ne zaman boynunu bükse, güneşi görür görmez hemen döner yüzünü.
Nasıl olduysa bir günde dışarı çıktı. Abime kimler yardım ettiyse Haluk Aksoy da onları öldürdü.
Haluk Aksoy'un sahip olduğu ne varsa hepsini istiyorum. Bazen hiç uzağımızda değildir katil ya da katiller.
Yavrum ağlama, üzülme diyebilsem.
İki gündür tanıdığın savcı ne zaman yaman oldu?
Sen beni sorguya mı çekiyorsun?
Benim işim değil o Melike.
Evden çıkıp gitmiş. Arıyorum açmıyor.
Bu kaçıncı kaybedişim kızım?
Yalan yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Aracını arabam nokta com'a Trink satanların yüzde doksan altısının önerdiği Trinksat'la sen de bir dakikada teklifi gör, aynı gün Trink sat, paran on beş dakikada cebine gelsin.
Arabamı arabam nokta com'a değerinde Trinksat. Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın. Philips yedi bin serisi robot süpürge. Yüksek emiş gücü, küçük engel algılama ve titreşimli mopla her an zahmetsiz temizlik. Temizliği Philips'e bırakın, siz keyfinize bakın.
Biliyor musun, sağdakini ya da soldakini seçmen fark etmez. Çünkü ikisi de çıtır çıtır ve çok lezzetli.
Biliyor musun, sağdakini ya da soldakini seçmen fark etmez. Çünkü ikisi de çıtır çıtır ve çok lezzetli.
Beyaz dişler hepimizin istediği bir durum ama doğru ürünle yol almak hepsinden değerli.
Yeni Sensodyne Klinik Beyazlık iki ton daha beyaz dişler ve yedi yirmi dört hassasiyet korumasını tek bir üründe buluşturuyor. Hassas dişler için diş hekimlerinin önerdiği bir numaralı marka.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktu. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Sevmeyen var mı?
Hacimsiz ve kuru saçlar. Sebebi nemini kaybetmiş saç derisi. Yeni Clear Woman Hyaluron Nem Terapisi, içerdiği hyaluronik asit ve seramidle kuru saç derisine nemi hapseder ve kırk sekiz saat boyunca koruma sağlar.
Okula dönüşte bağırsaklara dikkat. Enterogermina'nın içeriğindeki probiyotikler çocuğunuzun bağışıklığını desteklemeye yardımcı olur. Enterogermina ile bağışıklığınız okula hazır.
Enterogermina.
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so lovely, and each day Felix appears, I'm certain that it's great to be a cat.
Purina'dan Felix.
Demet, dizi başlamadan yine bir tatlılık yapalım mı?
Kartor.
Aşkın büyüsü. Vişne ve çikolatalı en sevdiğim. Hmm. Hmm. Keşfetmeyi sevenlere çok özel bir tatlılık. Yeni Kartdor Aşkın Büyüsü.
Aks'ın yeni premium kokularıyla tanış. Yeni Axe Premium Collection. Parfüm kadar çekici kokular.
En tatlı sabahlar Çokokremle başlar. Çokokrem. Ginseng G yüz on beşi, C'si, B'si, D'si. Vitaminlerin hepsi. Her gün içiyorum bir tanesi. Bu yüzden her günü ben doktorum.
Kendini durdurma.
Bundan böyle ben böyle, tüm gözler üstümüzde. Kendin olmaktan korkma, ilham ol sadece kendine.
elli yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
Babacığım kızımız olacakmış.
Bundan sonra senin en büyük davan o kız çocuğu olacak, kızın olacak. Asıl savaş bu.
Bu oyunun sonu hep aynı. Biz kazanırız, siz kaybedersiniz. Adalet yerini bulsun da kıyamet kopsun gerekirse.
Ben güneşin doğuşunu kaçırıyorum.
O gün orada yaşananlar sadece bir son değildi. Bir sürü şeyin de baş.
Başlangıcı oldu.
Taş Kağıt Makas yeni sezonuyla çarşamba akşamı Kanal D'de.
Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın. Philips yedi bin serisi robot süpürge. Yüksek emiş gücü, küçük engel algılama ve titreşimli mopla her an zahmetsiz temizlik. Temizliği Philips'e bırakın, siz keyfinize bakın.
Bundan böyle ben böyle, tüm gözler üstümüzde. Kendin olmaktan korkma, ilham ol sadece kendine.
Ginseng G yüz on beşi, C'si, B'si, D'si. Vitaminlerin hepsi. Her gün içiyorum bir tanesi. Bu yüzden her günü ben doktorum.
Kendini durdurma.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktu. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Of, çok geç kaldım. Her şey ters gitti.
Merak etme, düzeltmeye geldim.
Yeni Elidor Brezilya Keratin Bakım Kürü. Sür, kurut, ısıyla düzleştir. Isının yarattığı hasara karşı saçlarınızı korur, yedi gün boyunca pürüzsüzlük sağlar. Yeni Elidor Brezilya Keratin serisiyle mükemmel düz saçlar hep benimle.
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so lovely, and each day Felix appears, I'm certain that it's great to be a cat.
Purina'dan Felix.
Aks'ın yeni premium kokularıyla tanış. Yeni Axe Premium Collection. Parfüm kadar çekici kokular.
Her yemek senin hikayenle dolu bir yolculuk. Çık o yola, anılar bul. Ne varsa hatırla. Tattığından, gördüğünden, ilham al hepsinden. Ekle yolculuğuna. Filiz elli yıldır Türk buğdayına olan tutkusuyla Türk mutfağında kendi hikayesini yazanların yanında.
Biz ki bu uğurda sosyal medya hesabımızı aşk defterimiz kapattık.
Herkesin konuştuğu dizilere Fransız çaldık.
Dedem gibi tuşlu telefon kullandık.
Zafere inandık, çok çalıştık ve kazandık.
Sen de sınavlara Zafer Yayınları'yla çalışıyorsan zafer konuşmanı şimdiden hazırla.
Oh la la.
Yeni İtalyan lezzeti Olala Tiramisu kahve aromalı kek labne kremasıyla buluştu. Bu lezzete Ülker çikolatası eşlik etti. Şimdi raflarda.
Oh la la.
Hayatım ne oldu?
Düğünüm için en iyisi olmalı. Korkmaz porselenlerim olmadan olmaz.
Çünkü Korkmaz Porselen setinin kusursuz bon inceliği, yemeklere lezzet, sofraya değer katan tasarımı var.
Ben de bu tabaktan istiyorum.
Korkmazı var.
Lupo sarılmak kadar yumuşak.
Sarılması, yumuşacık keki ve yüzde yüz çikolatasıyla Lupo.
Lupo sarılmak kadar yumuşak. Kah orada,
Ne yesek?
Kaldı beş yüz on yedi sayfa.
Trafikteyim, geliyorum.
Mevsimler.
Günün nasıl geçerse geçsin.
İhlas Aura Clean Max. Eviniz bu temizliği hak ediyor.